Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoyu yapmak benim için biraz zor olacak. Yakın bir zamanda sevdiğim bir yakınımı kaybettim. Şule teyzemi. Kendisini çok severdim. Annem de kendisini çok severdi. O yüzden bu hikayede Hudson Hornet ve Şimşek McQueen arasındaki öğretmen-öğrenci ilişkisini aynı zamanda incelerken aynı zamanda Şule teyzemi de anmak istedim. Umarım bu videoyu yapmak bana da daha iyi gelir. Hadi başlayalım. Arabalar filminin ilk filminde Şimşek McQueen'le tanıştığımız zaman çaylaktı, aşırı tutkuluydu. Zaten renginin kırmızı olmasının sebebi de bu. Kırmızı tutkunun rengidir. Ama aynı zamanda kırmızı renk fevriliği de temsil eder. Mavi daha çok sakinliği temsil ederken. Şimşek çok hızlıydı. Ama aynı zamanda gençliğin ve tecrübesizliğin getirdiği bir ukalalık da onda maalesef mevcuttu. Kral bunu görmüştü. Dedi ki çok yeteneklisin ama aptalsın. Çünkü bu bir takım işi. Tek başına yapılacak olan bir iş değil.
Senin bir vidanda bile çoğu arabanın tüm kaportasındakinden daha çok yetenek var.
E tabii ben biraz da...
Ama aptalsın. Bu tek kişilik bir iş değil evlat.
Kendisinin sadece yetebileceğini sanıyordu Şimşek o zamanlarda. Başarının kafasına girmesine ve egosunu ortaya çıkarmasına izin vermişti. Ta ki bir anda kendisini bir kaza sonucu Hudson Hornet'in yönettiği köyde bulana kadar. Hudson Şimşek'e baktıkça aslında belki de bir noktada kendisinin gençlik versiyonunu gördüğü için Hudson Şimşek'in bu kadar çok cüretkar olmasına gerçekten gıcık oluyordu. <laughs> İlk zamanlarda. Terbiye etmesi zordu. Şimşek bir gün Hudson Hornet'in kupalarını gördü. Onun eski bir yarış arabası olduğunu görmek çok şaşırtıcıydı. Çünkü Hudson Hornet, Şimşek McQueen'in aynı zamanda kahramanlarından birisiydi. Onun gibi olmak istiyordu. Kahramanıyla karşı karşıya olduğunu fark edince neden yarışları bıraktın diye soruyorlardı. Ben mi bıraktım sanıyorsun? Onlar beni bıraktı demişti. Hudson çok korkunç bir kaza geçirince tamamıyla ondan vazgeçmişti yarış pistleri. Beni bırakıp bir çaylakla çalışmaya başladılar demişti. Ve aslında bu bahsettiği çaylak Şimşek McQueen'in kendisiydi. Hudson Hornet her ne kadar bir efsane olsa da çok yetenekli olsa da yaşadığı kazadan sonrasında onu geri istememişti yarış pistleri. Hani sen çok büyük başarılar kazandın. Her şeyi pist kupası için yapıyordu Şimşek McQueen o zamana kadar. Ve Hudson Hornet tabii ki de serideki en ünlü repliklerden birisini söyledi orada. Ben sadece içi boş bir kase görüyorum. Bu Şimşek'in her zaman aklında kaldı. Sonrasında tekrar yarış pistlerine gittiğinde tek başına Şimşek'in ne kadar çok zorlandığını görüp ona acıyıp yardım etmek istediğinden, içten içe Şimşek'e çok da değer verdiğinden onun takım başı olmaya ve ona yardımcı olmaya gitti.
Görünüşe göre McQueen kendine bir pit ekibi ve lider bulmuş. Liderin kim olduğuna bak.
Vay canına, baksanıza, bu Hudson Hornet.
Tabii ki yarış pistleri böyle bir efsane görünce aa Hudson Hornet gelmiş diye çok büyük olay olmuştu. Şimşek'e de neler yapması gerektiğini söylüyor, talimatlarını çok güzel veriyordu. Şimşek tam kazanmak üzereydi ki kral çok büyük bir kaza yaptı. Aynı Hudson Hornet'in yıllar öncesinde yaptığı bir kaza gibiydi bu. Şimşek o kazayı görüp bir de Hudson'ın üzerine yaptığı kazayı da hatırlayınca Orada hemen freni çekti ve geriye döndü. Orada kralı bitiş çizgisine götürmeye başladı. Ne yapıyorsun diye sordu. Çünkü bir başka araç bunu yapmaz başkası için. Yarış arabaları hep kendilerini düşünürler o konuda. Bu kadar çok yakınlaşmışken hele bir de bitiş çizgisinden niye geriye sarıp yardımcı olmaya çalışıyorsun? O da dedi ki kral bence yarışı bitirebilmeli. Az önce pistten kupasını kaybetti. Tanıdığım yaşlı mızmız bir yarış arabası bana demişti ki kupa dediğin boş bir kasedir.
Heh, tanıdığım mız mız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.
Aslında bu Şimşek'in karakterinin gelişimi için çok önemli ve çok güzel bir andı. Hani kendisinin hep değer verdiği o maddi ve materyalist boyuttaki kupanın o kadar çok değerli olmadığını, asıl önemli olan şeyin saygı olduğunu, tecrübe olduğunu öğrendiği andı. Ve kralın yarışı bitirmesine yardımcı oldu. Hudson bunu görünce gerçekten çok duygulandı ve çok gururlandı. Şimşek'e sen değerlisin evlat demişti.
Sen çok değerlisin evlat.
Sağ ol Doc.
Gerçekten çok güzel bir karakter gelişimi tamamlanmasıydı bu sahne. Hem Doc için hem Şimşek için. Üçüncü filme geldiğimiz zamansa birçok insan üçüncü filmi sevmiyor. Ben buna katılmıyorum ama bence güzel bir son geliş noktası. Bence güzel bir bağlanış noktasıydı. O da artık hani Şimşek'in emekli olma yaşının gelmeye başlamasıydı. Birçok insan aa Şimşek'i çok görkemli günlerde gördük ama neden şimdi emekli olması için bu kadar çok uğraşıyorlar? Artık efsane olduktan sonrasında gidebileceğin son noktaya geliyorsun. Bu noktadan ilerisi gelmiyor. Ve artık hani bir noktadan sonra götürmüyor. Vücut da götürmüyor, zihin de götürmüyor. Ve ayrıca bu kadar çok rekabetin olduğu bir ortamda daha gençlere yer açman gerektiği düşünüldüğü için yaşın ilerledikçe seni soyutlamaya da başlıyorlar. Şimşek'in başına da aynı Hudson'ın geldiği şeyler gelmeye başlıyor. Efsane oldun tamam, artık gençlere yer açmalısın. O yüzden emekli olmalısın. Hudson Hornet'in ölümü gerçekten onun için çok büyük bir darbe oluyor. Ve kendi zamanında beraber yarıştığı arkadaşlarının da birer birer emekli olduğunu gördükçe, hatta arkadaşlarından birisi konuşurken neden emekli oluyorsun diye sorduğunda amcama sormuştum. Ne zaman bitecek bu diye. O da gençler sana söyleyecektir demişti. Hani yeni nesle artık yer açmaları gerektiğini arkadaşları da fark etmeye başlamıştı. Şimşek de yavaş yavaş bunu kabullenmeye başladı. E, Hudson da gidince gerçekten Şimşek için çok üzücüydü bu. Kendisi de bir efsane olarak yeni bir yeteneğe, bir genci yetiştirmeye kendisini adamaya karar verdi. Tıpkı yıllar öncesinde Hudson Hornet'in kendisine yaptığı gibi. Tekrardan Hudson'ın köyüne gelip işte kasabaya geri dönüp Hudson'ı tanıyan insanlarla konuştukça keşke onu o zamanlarda görebilseydim. Nasıl zamanlarda? Bildiğin işte. Mutlu olduğu zamanlardı demişti. Çünkü Şimşek Hudson'ın yarışmayı bırakmak zorunda kaldığı zamanlardan beri hiçbir zaman mutlu olamadığını düşünüyordu ve bunun için çok üzülüyordu. Ta ki Hudson'ın özel panosunu görene kadar. Bu özel panosunda Şimşek McQueen hakkında haberler vardı. Beraber çekildikleri fotoğraflar, beraber gazetelerde verdikleri röportajlar yazıyordu ve bu röportajların birisinde her şeyi Doc'a borçluyum diye Şimşek'in söylediği bir yazıda yer alıyordu. Evet, Hudson Hornet yarışları severdi. Ama Şimşek McQueen'e eğitmek, asıl gerçek mutluluğu ona veren şey buydu. Hudson'ın hayatındaki en mutlu zamanlar yarışlar değildi, sendin demişti.
Hud'ın hayatındaki en güzel anlar yarışlar değildi.
Sendin.
Ve hani kendisi de bir öğretmen olup yeni nesli yetiştirdikçe Hudson Hornet'in ne hissettiğini anlamaya başlıyordu. Hayatındaki en mutlu zamanlar aslında yarışlar değil. Yeni bir insanın yolunu açabilmek, ona yardımcı olabilmekti. Onun geliştiğini, çok iyi yerlere gelebildiğini görebilmekti. Bir öğrenciyken çok iyi başardığın şeyler değil, bir öğretmen olarak öğrencinin geldiği noktaya yardımcı olabilmekti. Seni en mutlu yapan şey. Ve böylelikle bütün döngü tamamlanmış oldu. Birini kaybettiğimiz zaman onların hayatlarında, özellikle de gençliklerinde yaşamak isteyip göstermek istedikleri yeteneklerini yaşayamadıkları sürekli aklımıza gelir. Şimşek'in aklına gelen de şey buydu. Yapmak istediği şeyleri yaşayamadı, hiç mutlu olamadı diye düşünüyordu. Ama kendisinin bu kadar çok iyi noktalara gelmesinin Hudson'ı bu kadar çok mutlu ettiğini hiç düşünememişti. Bunu anlayabiliyorum. Şule teyzeyi kaybedince benim de aklımdan sürekli bunlar geçiyordu. Keşke yaşamak istediği şeyleri daha çok yaşayabilseydi diye. Son konuşmamızda sen öğretmen olmak üzeresin. Hayatını kurtardın. Yanına da geleceğim merak etme demiştim. Gelemedi. Mezun olduğumu da göremedi. Açıkçası onun için benim gelebildiğim noktaların güzel bir şeyler ifade ettiğini görememiştim. Gene de bizlere bu kadar çok güzel şeyler örnek olabilmiş olan insanların hayatlarında ve gençliklerinde özellikle hak ettikleri değerleri görmesini ve güzel şeyleri yaşamasını insan içten içe istiyor. Bizlerin hayatlarına dokunmanın da onlara bu kadar çok şey ifade ettiğini çoğu zaman unutuyoruz. Ama bunun varlığını bilmek bile, birazcık olsun onların mutlu olmuş olmalarını bilmek, durumu biraz daha iyi yapmaya yardımcı oluyor. Sevdiğimiz insanlar maalesef bizleri bırakacaklar bir gün. Sevdiğimiz insanları kaybetmek, bu çok ağır olan bir şey. Sevdiğimiz insanların hak ettikleri ve gösterdikleri sevgiyi, yaşayabildikleri güzel günler görürler umarım. Evet, bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Ne kadar çok sevildiklerini ve sizler için ne kadar değerli olduklarını sevdiğiniz insanlara hissettirin. Şule teyzem gerçek bir savaşçıydı. Bütün hastalıklara rağmen asla pes etmedi ve bu hayat onu hak etmedi. Keşke daha güzel günler yaşayabilseydi. Keşke daha mutlu olabilseydim. Umarım birazcık bile olsun ona ne kadar çok e, değer verdiğimi ve annem de ne kadar çok değer verdiğini, ne kadar çok sevildiğini bilebilmiştir. Sevdiğimiz insanlara sevildiklerini ve değerli olduklarını hissettirmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiğiniz insanlara değerli olduğunuzu hatırlatmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.